Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir yandan deprem, bir yandan da biz gelişmeleri vermeye devam edeceğiz sizlere. Gazi terör mağduru ve şehit yakınlarına Çağlar kardeşimizin yazısı bu. 3 Ekim 2022'de hatırlarsınız kamu çerçeve protokolüne bir ek madde getirilmişti o dönem ve gazi terör mağduru ve şehit yakınlarına ek prim verilmesi kararlaştırılmıştı. Hatırlayanlar vardır aranızda. En erken 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere saatlik, günlük, aylık çıplak ücretlerinin %10 karşılığı ek prim yapılacaktır. Toplu iş sözleşmesi biten kurumlarda bu hakkın alınabilmesi için yeni sözleşme beklenecektir. Toplu iş sözleşmesi devam eden kurumlarda 1 Ocak itibariyle uygulanması gerekmektedir. Kurum muhtemetlerine, muhasebecilere duyurulur. Örnek hesaplamaya bakarsak günlük brüt YM 333 lira 60 kuruştan 333 lira 60 kuruşun %10'u 33 lira 36 kuruş ediyor. 33 lira 36 kuruş çarpı 30 çeken ayda 1000 lira 8, 1000 lira 8 kuruş ediyor arkadaşlar. %15 vergide neti bunun 715 lira 47 kuruş. Bu arkadaşların daha fazla para alması gerekiyor, maaş alması gerekiyor. Gazi, terör mağduru ve şehit yakınlarına, muhtemetlere ve muhasebecilere duyurulur. Ayrıca bilmeyen arkadaşlara da duyurulur. Yani maaşınız eğer toplu iş sözleşmeniz devam ediyorsa 1 Ocak itibariyle 715 lira 47 kuruş %15 vergi dilimi de artacaktır. Eğer toplu iş sözleşmeniz bittiyse bu hakkın alınabilmesi için yeni sözleşme beklenecektir. Ona göre kendi kurumunuzda kendi çıkarımınızı yapın arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.